Hı? İlla dokunacak, illa. He anne. Sen bensiz yatamıyor musun artık annem? Hi? Ya dizimdesin, ya yanımdasın. Çekim yapıyorum, ayağımın altındasın. Tuvalete gidiyorum, yanımdasın. Duşa giriyorum, mırmır da mırmır, aç kapıyı ben de geleceğim. Bu ne annem ya? Hi? Ben sensiz hiçbir yere bu evde adım atmayacak mıyım şans? Hi annem? Ne yapacağız biz seninle? He? Her yerdesin şans. Sabah kalkıyorsun, yanında kedin. Kahvaltıyı hazırlıyorsun, arkanda kedin. Tam çalışacağım diyorsun, dizinde kedin. İşe gidip geliyorsun, kapında kedin. Tam diyorsun ki bir duş alayım, mümkün mü? Orada da kedin. Kedin, kedin, kedin. Her yerde kedin. Bu kadar fazla ya şans. Yani. He aşkım bir tanem. Senin o götünü yerim ben. Ben senin o götünü yerim yerim. Allah'ım yarabbim ya. Hadi bakalım biraz prova yapalım. Tamam mı şans? Ayın 18'inde Infinity sahnede, yani cumartesi günü. Ay yediğimiz en güzel kazıkları yarıştırıyoruz. Kazıklar yarışıyor. Şimdi düşündüm kaç tane kazık hikayem var diye. Bir tane yediğim kankamdan muhteşem bir kazık vardı. O çok sağlam. Hatta onun oylamasını yapmak istiyorum. Sonra işte nişanlımı yatakta bastım mesela 1 Nisan günü. O da süper bir kazık değil mi abi? Bence olağanüstü bir kazık. İkinci olarak o var. Ha, üçüncü olarak bir ruh hastası arkadaşımla beraber, o da kızdı. Bizi bir at çiftliğine götürdü. Aman Allah'ım, her yer fare içinde. Karıyı yolda zaten gebertiyordum. Elimde kalıyordu kadıncağız. Mesela arkadaşını yolda nasıl seçersin? Bence bu da bir kazık. Sonra yine bir Uludağ tatilinde 45 dakika yukarıda kız arkadaşımı bekledim. Otele döndüğümde bir herifle şarap içiyordu. Mesela bu da işte bir kazık mı? Kazık.
Gibi gibi kazıkların yarıştığı interaktif bir sohbet aslında. Hepinizi bu <laughs> olağanüstü <laughs> kazıklar gecesine bekliyorum efendim. Şöyle yapacağız. Kaş'ta tatil vereceğimiz için size Kaş'taki otelin sahibini jüri olarak çağırdık. Bir de tekne turu vereceğimiz için tekne turu sahibini de çağırdık ki onların da bir söz hakkı olsun diye. Oylama orada yapılacak ve hemen kazanana 3 gün 3 gece Kaş ikramımız var. Tatile gönderiyoruz. İkinci en güzel kazık diye oyladığımız arkadaşa BKM Mutfak'tan 2 kişilik bilet veriyoruz. Üçüncü, ya bu kazık da kötü değil diye belirlediğimiz üçüncü kazık sahibine de bir şişe tekila yanında balta hediye ediyoruz. Vallahi bak ciddi <laughs> söylüyorum. Final böyle oluyor ama çok eğlenceli bir gece olacak. YouTube'da da biz bunu canlı yayınlayacağız. YouTube'da da kazıklar yarışacak bu arada. Onların ödülü daha fazla. O yüzden bu videonun altına da yorum yazabilirsiniz. Instagram adresimizi takip edip birer tane arkadaşınızı oraya yazıp ulan en güzel kazık benim arkadaşımın kazığıdır diye yorum alan sevgili takipçiler de onları da özel olarak interaktif sahnemizin en önünde yer veriyoruz. Hepinizi şimdiden bekliyoruz. Biletler biletino.com'da görüşürüz.